Sevgili Yay burçları, 1 Mart 14 Nisan tarihleri arasında gökyüzü oldukça hareketli olacak ve sizin için aşk, ilişkiler, kariyer, finans, seyahatler ve kişisel gelişim alanlarında büyük etkiler yaratacak. Bu dönemde Venüs Retrosu, 1 Mart 14 Nisan ve Merkür Retrosu 15 Mart 7 Nisan aynı anda yaşanacak. Bu da demek oluyor ki, hayatınızda birçok konu yeniden gündeme gelecek ve sizi eski olaylarla yüzleşmeye davet edecek. Özellikle ilişkiler, para yönetimi, iletişim ve seyahat konularında ekstra dikkatli olmalısınız. Şimdi, bu güçlü gökyüzü hareketinin size etkilerini detaylıca inceleyelim. Venüs Retrosu, aşk hayatınızı derinden etkileyebilir. Eski ilişkilerle ilgili çözülmemiş meseleler yeniden gündeme gelebilir. Eski partnerlerden mesajlar, karşılaşmalar veya geri dönüş talepleri olabilir. Mevcut ilişkilerde yanlış anlamalar ve güven problemleri artabilir. İlişkilerde sabır ve sağduyu çok önemli olacak. Eski bir ilişkiye dönmeden önce geçmişi iyi analiz edin. Yeni bir ilişkiye başlamak için uygun bir zaman değil. Partnerinizle iletişimde daha hassas ve sabırlı olun. Aldanmalara, manipülasyonlara veya duygusal kandırmacalara dikkat edin. Mevcut ilişkinizi derinlemesine analiz edin. Çözüm üretin. Duygusal kararlarınızı erteleyin. Mantığınızı devreye sokun. İçsel olarak sizi engelleyen eski kalıpları bırakın. Venüs Retrosu ve Merkür Retrosu, iş hayatınızı nasıl etkiler? İş yerinde eski projeler tekrar gündeme gelebilir. Kariyerinizde belirsizlikler ve gecikmeler yaşanabilir. Önemli iş görüşmeleri ve terfiler ertelenebilir. Yöneticilerinizle veya iş arkadaşlarınızla iletişim kazalarına açık olabilirsiniz. Yeni bir işe girmek veya iş değiştirmek için iyi bir zaman değil. Retro döneminde yeni projelere başlamak yerine eski konuları toparlamaya odaklanın. İş hayatında yanlış anlaşılmalara dikkat edin, dedikodulara kulak asmayın. Acele kararlar almayın, planlarınızı detaylandırın. Mevcut işinizde eksik kalan işleri tamamlayın. Çalışma düzeninizi gözden geçirin, verimliliğinizi artırın. İş ilişkilerinizde diplomatik olun, aceleyle kararlar almayın.
Venüs Retrosu ve Merkür Retrosu finansal konuları nasıl etkiler? Gelir kaynaklarınızda değişiklikler olabilir. Geçmişten gelen borçlar ya da finansal hatalar yeniden gündeme gelebilir. Beklediğiniz ödemelerde gecikmeler olabilir. Ani harcamalara dikkat edin, lüks tüketim konusunda kendinizi frenleyin. Yatırımlar için uygun bir dönem değil, özellikle gayrimenkul ve borsa yatırımlarında temkinli olun. Kredi çekmek, büyük yatırımlar yapmak için uygun bir dönem değil. Maddi konularla ilgili netleşmeyen sözleşmelere imza atmadan önce tekrar gözden geçirin. Harcamalarınızı kontrol altına alın, gereksiz lüks tüketimlerden kaçının. Bütçenizi kontrol edin, gereksiz harcamaları azaltın. Mevcut finansal durumunuzu analiz edin ve borçlarınızı yapılandırın. Venüs Retrosu sonrasında, 14 Nisan'dan itibaren yeni maddi kararlar alabilirsiniz. Venüs ve Merkür Retrosu seyahatlerinizi nasıl etkileyebilir? Yurt dışı planları, akademik hedefler veya taşınma gibi konularda gecikmeler yaşanabilir. Seyahatler sırasında kaybolan eşyalar, bilet iptalleri veya yanlış rezervasyonlar olabilir. Eğitim hayatınızda geçmiş konulara dönmek, eksik bilgileri tamamlamak önemli hale gelebilir. Uluslararası projeler, akademik yayınlar veya hukuki süreçlerde dikkatli olunmalı. Seyahat planlarınızı tekrar gözden geçirin, her şeyi iki kez kontrol edin. Akademik konularla ilgili önemli kararları retro sonrasına bırakın. Taşınma veya yer değişikliği yapacaksanız dikkatli plan yapın. Mevcut eğitim sürecinizi geliştirin, eski bilgilerinizi gözden geçirin. Seyahat planlarınızı erkenden yapın ve iptallere karşı esnek olun. Retro sonrası 14 Nisan'dan sonra seyahatlerinizde daha net kararlar alabilirsiniz. Bu dönemde derin bir içsel dönüşüm yaşayabilirsiniz. Hayata bakış açınızı gözden geçirmek için harika bir dönem olabilir. Ruhsal çalışmalar, meditasyon ve farkındalık pratikleri yapabilirsiniz. Eski travmalarınızı ve korkularınızı dönüştürmek için terapi veya danışmanlık alabilirsiniz. Kendinizi aşırı sorgulamaktan kaçının, hataları geçmişte bırakmayı öğrenin. Geçmişten gelen korkular veya travmalar tetiklenebilir. Duygusal patlamalara dikkat edin. Hayatınızdaki büyük değişiklikleri yapmadan önce kendinize zaman tanıyın. Ruhsal gelişiminize odaklanın, meditasyon veya spiritüel çalışmalar yapın. Günlük yazı yazma alışkanlığı kazanarak duygu ve düşüncelerinizi analiz edin. Kendinizi geliştirecek eğitimlere veya çalışmalara odaklanın.
Sonuç ve özet bu dönemde yapılması ve yapılmaması gerekenler. Geçmiş ilişkilerden ders çıkarmak. Finansal olarak temkinli olmak. İş ve eğitim planlarını gözden geçirmek. Kendi içsel dönüşümünüze odaklanmak. Yeni ilişkilere başlamak. Büyük finansal riskler almak. Ani iş değişiklikleri yapmak. Aceleci kararlar almak. Sevgili yaylar, bu süreç sabır ve farkındalık gerektiriyor. Venüs ve Merkür Retrosu'nu kendinizi tanımak ve geçmişinizi iyileştirmek için değerlendirin.